Teslim ol. Hiç acımam, tam alnının ortasından vururum bu sefer. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Baba, baba ölme ne olur. Baba Allah kahretsin. Baba ölme ne olur. Baba ölme.
Allah'ım Cem! Cem!
Gel, koşun, koşun.
Cem!
Toparlayın bunları. Çabuk bunları toparlayın.
Koşun, Allah kahretsin.
Cem!
Geldik komiserim. Çabuk ambulans çağır, çabuk ambulans çağır.
Cem!
Başak ne oldu?
Allah kahretsin.
Cem! Cem vuruldu.
Ambulans çağırın, ambulans nerede?
Çabuk. Çabuk ambulans çağırın.
Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Tamam.
Şef hepsi benim yüzümden oldu.
Tamam.
Hepsi benim yüzümden.
Sakin ol.
İzin vermemeliydim gitmesine, arkadan dolanmasına.
Sakin ol Memoli. Sakin ol Memoli.
Daha kaç
Cem!
Tamam.
kişinin hayatını mahvetmek zorundayım ben?
Aferin Cem sana.
Kaç kişi?
Aferin Cem. Aferin.
Aferin mi?
Aferin mi?
Vay seni sahtekar seni ya.
Başak.
Hadi Cem, sabah oldu, kalk.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Kalk.
Baba ne oldu bana ya?
Gittin gittin geldin oğlum. Benim de ömrümü yedin be.
Biraz dinlenseydin.
Yo yo iyiyim şef.
Nereden aklına geldi lan bunu giymek?
Daha önce olsa hiç umursamazdım ama tam da gerçek aşkı bulmuşken ölmeye hiç niyetim yok.
Hay sapık kardeşim benim. Hay sapık kardeşim. Hadi gel hadi.
Hadi bakalım.
Çocuklar silahları toplayın.
Cem inanamıyorum.
Zeynep sen ne yapıyorsun orada?
Hiç. Memoli'nin eşyalarını karıştırıyorum sadece.
Aa Zeynep biraz önce Berk'e ayıp olur diyordum. Şimdi sen yapıyorsun aynı şeyi.
Ne yaptım ki abla?
Başkalarının özel eşyalarını karıştırmak ayıptır, bilmiyor musun?
Aman abla, bizim köyde kimsenin öyle özel eşyası falan yoktur. Bir tek muhtar hariç tabii. Onun bir tane siyah çantası vardır. Böyle fiyakalı olsun diye bir aşağı bir yukarı yürür. İçinde de ne var kimse bilmiyor ha.
Tamam işte. Farz et ki Memoli sizin muhtar. Buralarda onun çantaları.
Ya olur mu hiç öyle?
Tamam Zeynep tamam. Bazen sana bir şey anlatmak o kadar zor ki. Pes.
Yok abla ya, bana kızma. Baksana bunların geleceği yok. Çok canım sıkıldı. Öylesine bakıyorum işte sağa sola. Ne yapayım yani?
Uyandır Berk'i, onunla oyna. Canın sıkıldıysa onunla oynarsın işte. Berk.
Aa abla dur abla. Beni de başlayacak sağa sola koşturmaya zor uyuttuk zaten. Piş, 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 piş. Aa. Ana. Memoli'nin resmi var burada.
Aa Zeynep karıştırma dedim. Ayıp oluyor. Çabuk koy onu yerine. Koy çabuk.
Memoli'nin karısıyla çocukları herhal.
Ne güzel çıkmışlar.
Şuna bak.
Hani çok ayıptı abla?
Zeynep sen çıkardın resmi, ben de merak ettim. Bir gören olacak şimdi.
Malatya'ya yer var mı?
Elazığ nereden abi? Elazığ nereden?
Şurası abi.
Ha. Merhaba kardeş.
Merhaba.
Elazığ'a iki tane bilet istiyorum. Geniş koltukları olan.
Evet.
Şoför arkası olmasın, önde olsun, tamam mı? Çok önemli bir şahsiyet gelecek. He.
Kimmiş bu önemli şahsiyet?
Aa, Elazığ'ın en büyük ağası.
Yok ya.
Tabii. Güzel, güzel yer mi? İyi, Tamam.
Evet güzel.
Hadi kardeşim hadi.
Buyur kardeşim.
Heh, tamam.
32 milyon.
Ne? Ne dedin? Ne kadar dedin?
32 milyon.
Bir dakika. Ne zaman kalkacak?
Bir saat sonra kalkıyor.
Bir saat sonra mı?
Evet, bir saat sonra.
ya? Allah Allah, ne yapacağız şimdi ya? Bak kardeşim. Bak sen bu bileti al, tamam mı?
Hı.
Bir saat sonra geliyorum ben. Bak ben alacağım bilet, tamam mı?
Tamam oldu.
Sakın kimseye verme. Canım benim be.
Tamam.
<laughs>
Oğlum ne bakıyorsun hala? Yıkılmadın, ayaktasın işte.
Onun için değil baba ya. Ya Derya olmasa şu ceketi hayatta giymezdim biliyor musun? Şu aşk neler yaptırıyor insana. Ya baba ben ölsem Derya üzülürdü değil mi?
Bir de hasta deyince kızıyorsun oğlum.
Memoli, güleceğine Cem'den ders al biraz.
Ne dersi alacağım şef? Kızları tavlayamamanın 16 yolu konusunda mı?
Sen Zeynep'i tavlayana kadar ben Derya meselesini hallettim bile. Sen konuştur bakalım.
Kimi tavlayana kadar?
Zeynep'i.
Cem demin eşek cennetini teğet geçtin ama şimdi seni tez yoldan göndereyim.
Tamam kesin. Cem en doğru olanı yaptı. Bundan sonra her türlü baskına giderken bunları giyeceksiniz, tamam mı?
Ama şef.
Bu bir emirdir. Dışarıda bir ton pislik var. En iyi iki adamımı kaybedersem onlar kazanır. Ve inanın bana içimden hiç onların kazanması geçmiyor. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Ve tabii siz de giyeceksiniz küçük hanım.
Ama şef.
Merak etme, bunların yeni renklerini yaptılar yeleklerin. Bu sene hangi renk modaydı acaba ya?
Ya.
Hatta böyle göbeği açıkta bırakan kolları dantelli modelleri de var.
Aa, cipi unuttuk ya. Gelin gelin.
Oo.
Ya nerede kaldı bu ya? Gittiği yerden dönmek bilmiyor. Ne yaptı kaçtı acaba?
Erkan.
Nerede kaldı?
Şimdi abi yedik ağam. Bilet parasını çıkıştıramadık.
Ne oldu ki?
Ancak birine yetiyor para. Artık onu alayım, sen tek gidersin.
Olur mu lan öyle şey? Anca beraber kanca beraber. Ne yapacağız, bir çare bulalım.
İbo, sende para var mı?
Yok vallahi, nereden olsun?
Ne yapacağız lan şimdi?
Bırak.
Ha. Gel lan benimle. Kalk gel yürü. Kalk.
Nereye gidiyor bu ya?
Hadi gidelim hadi.
Memoli ne kadar da gençmiş o zamanlar.
O zamanlar dediğin sadece birkaç yıl öncesi.
Birkaç yıl mı?
3 yıl oldu galiba.
3 yılda mı bu kadar yaşlanmış yani?
Yaşlanmış filan değil. Ama o 3 yıl o kadar çok şey alıp götürdü ki ondan.
Yazık.
Hadi yakalanmadan götür şunu yerine hadi.
Bir şeye dikkat ettin mi abla?
Niye?
Memoli'nin nasıl da gözlerinin içi gülüyor. Ben onu hiç böyle gülerken görmedim. Sen gördün mü?
Görmez olur muyum? Sana baktığında aynen öyle gülüyor.
Aa, niye ben görmüyorum o zaman? Sadece bana kızgın kızgın bakıyor böyle ebe köylü kızı, ebe köylü kızı diye. Bir de onun bir yürüyüşü var ya böyle üstüme üstüme yürüyor hani böyle. Hani böyle. <laughs>
<laughs> Deli kız, deli kız.
Şuna bak.
Şuna bak.
Ulan ne hallere düştük be Yaşar. Bir bu kalmıştı yapmadığımız.
Bu son Erkan, bu son. Köye dönelim, ayaklarımı uzatıp böyle keyfime bakacağım.
Bana bak. Köyden önce kimseye anlatma bunu valla. Kafanı gözünü yararım ha.
Erkan, bilet parasını bulunca köye dönemeyecek. Köye dönemeyince de ben de hiçbir şey anlatamam.
Bana bak.
Ha.
Bir tane daha var. Bunu bitirdikten sonra ona geç. Hadi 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 çabuk.
Ben hemen raporlarımı hazırlayacağım. Siz de elinizi çabuk tutun.
Tamam.
Mehmet abi, Cem abi, aman Allah'a çok şükür gelebildiniz. Abi çok şükür gelebildiniz yani.
Niye oğlum, ne oldu ki?
Ya abi daha ne olacaktı? Sizinkiler geldi yine bir ton meydan muharebesi çıkardılar burada.
Bizimkiler mi?
He.
Aa, telsizde söylediler ya Zeyno burada diye.
Hay Allah, ben onu tamamen unuttum. Ebe köylü kızı.
Yok abicim, yok yok yok. Bu defa köylü kızı değil.
Ne, Belgin abla mı çıkarttı?
Yok abicim, o da değil. Yeni bir çocuk getirdiler yanlarında.
Çocuk mu?
Ha, böyle basketbol topu gibi yuvarlak suratlı, pembe yanaklı, çirkin bir şey abi.
Ne?
Ha, neydi adı onun, şeydi abi, dur bulacağım şimdi.
Rambo!
Ha, Rambo Rambo. Abi bir tane çayın yanında 17 tane şeker yedi hayvan ya. Bir daha böyle misafirler getirmeyin buraya. Çay ocağında dengeler bozuldu abicim. Hem herkese de duyurulur. Kriz nedeniyle çaylara zam geldi. Tamam mı?
Evet Belgin abla, her şeyi bilmek istiyorum. Kalk, ne yaptın yine?
Aa, ana ne oluyor ya?
Ne yaptın sen yine?
Ben ne yapacağım ya? Ben ne yaptım ya?
Hiçbir şey yapmadın canım.
Ne olur ablacığım yavaş yavaş anlatın. Bugün kalbim çok yoruldu zaten. Bu adam da aklımı aldı. Bir de çatışma üstüne çatışma. Ne olur bir yerlerden bir kolonya bulun. Ne olur Cem ya. Avni de bana soğuk bir bardak su getirsin. Evet ablacığım.
Ben bir şey yapmadım abla.
Zeynep bir şey yapmadı Memoli.
E bir şey yapmadıysa ne işi var burada bu köylü kızının? Hele hele bunu niye getirdiniz? Bana ekstradan eğlence olsun diye mi getirdiniz abla?
Canım o peşimize takıldı. Onunla başa çıkmak kolay değil.
Nasıl takıldı?
Yani birden şeyi aldı. Ben arkaya biniyordum arabanın arkasına. Böyle bir şey ettirdi. Şey ettirdi. Ne ettirdi?
Neyi şey ettirdi? Köylü kızı neyi şey ettiriyordu?
Kelepçeyi, kelepçeyi.
Kelepçeleri.
Öf.
Aa, Memoli abi buradaymış ya.
Dur oğlum dur ya. Sandalyeyi bırak. Ne oldu sana böyle?
Abi Zeyno beni buraya kelepçeledi biliyor musun?
Öf.
Artık yolculuk zamanı. İbo ya bizim yüzümüzden işinden gücünden oldu. Hakkını helal et.
Helal olsun ha. Senden önce basit bir kapıcıydım. Eşek kuyruğu gibi ne uzuyor ne kısalıyor. Şimdi hiç olmazsa senin gibi bir ağanın sağ koluyu. Benim de artık peşinden koştuğum bir davam var. Bunu hiçbir şey değişir miyim sanıyorsun ha?
Ulan gel lan bir sarılayım sana İbo.
Yaşar, sana ne oluyor lan? Ne oldu ki?
Yok Serkan ya, bu ayrılıklar bana çok dokunuyor.
Sağ ol Yaşar, sağ ol.
Aşağıda kimse kalmasın.
Hadi ağam.
Tamam.
Yolcu yolunda gerek.
Hadi Erkan gidelim.
Ağam beni unutmayın.
Biz sadece namerdi unutuveririz. Senin gibi mertleri asla. Hadi eyvallah.
Sağ ol ağam.
Batır açık olsun.
Güle güle. Güle güle. Yolunuz açık olsun ağam.
Çek abi.
Ya kardeşim Manyak mısın sen Ya, Bıraksana.
Çaycı dur kaçma. Dur be. Ver elini bana. Dur.
Çabuk kelepçemi getir.
Çaycı çabuk gel buraya.
Deli buram bu ha.
Sen merak etme ablacığım. Genco Bey'in ölümüyle ilgili dosyayı cinayet masasından ister, biz de bir göz atarız Cem'le. En kısa zamanda da olay aydınlanır zaten.
Bak abla, ben sana demedim mi Memoli her şeyi çözer diye. Boşu boşuna geldik buralara.
Bütün bu olanların birbiriyle bir ilişkisi var, anlamıyor musunuz?
Nasıl bir ilişki yani?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.